Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimize setAttribute özelliğimizden bahsedeceğim. Bu özellik ne işimize yarıyor? Bir önceki dersimizdeki remove attribute özelliğimizin tam tersi. Bu sefer öz nitelik ekleyebiliyoruz. Bunun için bir tane A etiketi oluşturuyorum, yani link etiketi oluşturuyorum ve arasına da Google yazıyorum. Yani buna tıklayınca Google'a gitmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir tıklama olayımız olmuyor. F12 tuşuna bastığım zaman içeriği görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir öz niteliğim mevcut değil. JavaScript tarafına geçiyorum. Bir tane değişken oluşturmam gerekiyor. Değişkenin ismini de ekle diye konuyla alakalı bir değişken oluşturdum. Document.querySelector ile şu şekilde bizim A etiketimize erişiyorum. Buna eriştikten sonra birkaç tane özellik eklemek istiyorum. Yani öz nitelik eklemek istiyorum. Eklemek istediğim ilk öz nitelik şu. Ekle dedikten sonra set, yani bir öz nitelik göndermem gerekiyor. Set attribute dedikten sonra burada iki tane değer girmem gerekiyor. Burada benim editörüm yardımcı oluyor. İlk girdiğim değer göndermek istediğim öz niteliğin ismi, ikincisi ise değeri yani içeriği olmak zorunda. Tırnağımızı açtık. Benim burada ilk göndermek istediğim özellik yani öz nitelik href, yani hyper referans olacak. İkincisi de buna bir link vermem gerekiyor. Linkimizde demin Google'a gitmesini istediğim için HTTPS yazarak şu şekilde www.google.com diyorum. Bu şekilde yazımızı yazdık. Tarayıcımızı tekrardan açıyorum. Gördüğünüz gibi bir tıklama olayımız geldi. Demin bu olay yoktu. Buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi Google'a gitti. Geri geliyorum. Şu an benim yazım geldi. Aynı sayfada açılmasını istemiyorum. Yani bir sekmede açılmasını istiyorum. Bunun için şu şekilde bir tane daha şu satırı kopyalıyorum. Ve bu sefer target yani hedef özelliğimizi kullanıyorum. Ve şuraya da blank yazacağım ki yeni bir sekmede açılmasını istiyorum. Tarayıcımızı yeniledik. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir sekmede bu özelliğimiz çalıştı. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor. Şuraya da baktığımız zaman gördüğünüz gibi şu an iki tane öz niteliğimiz oldu. Tekrardan editörümün oraya geliyorum ve bu sefer şöyle bir şey yapalım. Hani illa tırnaklar arasında yazmanız gerekmiyor. Bir değişken oluşturuyorum ve değişkenimizin ismini de başlık olarak belirtiyorum ve buna da Google'a git diyelim. Böyle bir yazımız olsun. Bu da bizim başlık yazımız ve buraya bir title eklemek istiyorum. Şu an şöyle göstereyim. Herhangi bir title'ım yok gördüğünüz gibi. Ve şuraya geliyorum editörüme. Şuradaki target özelliğimizi title'la değiştirdikten sonra şuradaki tırnakları siliyorum artık ve buraya başlık değişkenimi kullanıyorum. Bakalım ne olmuş. Tarayıcımızı yeniledik. Şöyle üzerine geldiğim zaman gördüğünüz gibi Google'a git diyor. Şurada da title özelliğimiz geldi. Gördüğünüz gibi şu an 3 tane öz niteliğim oldu. Bir de buna CSS eklemek istiyorum. CSS ekleyebilmek için de burada style etiketimizin arasına Bizim CSS kodlarımızı yazmamız gerekiyor. Bir tane class oluşturalım ve class'ımızda ne olsun? Renk class'ımız olsun. Renk class'ımızı oluşturduktan sonra buraya geliyorum. Süslü parantezlerin arasına arka plan rengini değiştirmek istediğimi söylüyorum. Arka planı kırmızı olsun. Bu şekilde bir renk olmasını istiyorum. Bunu kullanabilmek için yeniden şöyle bir kopyalıyorum şuradaki satırı ve class öz niteliğimizi eklemek istediğimi söylüyorum. Buraya da geliyorum, tırnaklar arasına şurada oluşturduğum class'ın ismini yazmam gerekiyor. Yani benim class'ımın ismi neydi? Renkti. Bunu yazmam gerekiyor. Bu şekilde yazdıktan sonra bakalım ne olmuş. Tarayıcımızı yeniliyorum. Pardon, noktayı da aldım. Şöyle yazmanız gerekiyor. Noktayı kullanmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arka planı kırmızı oldu. Kullanırken class'ın ismini yazarken şuradaki nokta özelliğini kullanmamanız gerekiyor. Ben demin hata yaptım. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu an 4 tane öz nitelik ekleyebildim. Bunları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Normalde HTML tarafına bakarsak benim herhangi bir öz niteliğim yok. Hatta hiçbir şey eklememiştim. JavaScript tarafına eklediğim 4 tane öz niteliğimi burada şöyle yukarı doğru kaldırırsam gördüğünüz gibi burada daha rahat görebiliyoruz. Şöyle biraz büyütürsem gördüğünüz gibi 4 tane öz niteliğim oldu. W3 School adresinde de örneklerimiz mevcut. Burada da açıklaması mevcut. Şu an bizim yaptığımız CSS özelliği gibi aynısını burada eklemiş. Şuradaki yazımıza bakacak olursak şu yazıya bir CSS özelliği ekliyor. Buraya butona tıkladığımızda rengi değişiyor. Başka kullanımları bu şekilde. Bu da JavaScript tarafında yapabileceğiniz şeylerden bahsediyor. Bunu zaten görmüştük style tarafında. Diğer özelliklerinden bahsediyor. Burada yeniden kullanımından bahsetmek istiyorum. Bunu kullandığınız zaman ilk olarak girdiğiniz şey öz niteliğin ismi olmak zorunda. İkincisi değeri, yani içeriğini yazmak zorundasınız. Yani bizim şurada yaptığımız gibi ilk olarak öz niteliğin ismini yazıyorsunuz. Sonra içeriğini yazmanız gerekiyor. Sıralamanız bu şekilde. Metinsel ifadeleri tırnaklar arasına girebilirsiniz. Rakamsal ifadeleri ise şu şekilde tırnak yazmasanız da aynı işi yapıyor. Sayfamızı yenileyecek olursak gördüğünüz gibi title'ımızın 2 olduğunu söylüyor. Bu şekilde rakamları tırnak içine almasanız da çalışıyor. Tabi alsanız da değişen bir şey olmuyor. Kullanımı bu şekilde. Veya da değişken kullanabilirsiniz. Şu şekilde değişkenimizi kullandığımız zaman da gördüğünüz gibi aynı işi yapıyor.
Kullanımı bu şekilde. İlk olarak öz niteliğin ismini, sonra içeriğini yazmanız gerekiyor. Bir etikete öz nitelik ekleyebilmek için de setAttribute özelliğimizi kullanmanız gerekiyor. Kullanımı bu şekilde. Burada da örnekleri var. Bunları da kendiniz inceleyebilirsiniz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.